Mustafa Kemal Paşa, Batı Cephesi Karargahı Akşehir'de Kurtuluş Savaşı planları yapılırken Cumhuriyeti kuracağını biliyordu. İçinde en ufak bir kuşku yoktu. Biliyordu ki bu savaş zaferle bitecek ve tam bağımsız bir Türk devleti kurulacaktı. Devrimler yapılacak, ülke çağdaş uygarlıklarla yarışır bir hale gelecekti. Biliyordu bu şanlı bayrak bir gün Anadolu'nun semalarında sonsuza kadar özgürce dalgalanacaktı. Ancak biliyor muydu? Gün gelecek, kurduğu Cumhuriyeti Akşehir Akademisi Vakfı'nın yaşamına dokunduğu bir genç yönetecekti. Biz biliyor ve inanıyoruz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.